Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de biber dolapta nasıl saklanır onu göstereceğim. Biberlerimi böyle ikiye ayırdım ben. Temizce yıkadım. Şu an poşetleyeceğim. Don, donunu çö- çözmeden kızartılırsa bir sıkıntısı olmuyor. Ve harika oluyor. Sabah kahvaltılarında çok güzel oluyor kışın. Hemen don olayını çözmeden yapınca çok güzel oluyor. Şöyle pipetle havasını çektim. Şöyle pipetle havasını çektim. Şöyle şöyle sırayla diziyoruz biz. Pipetle çektim havasını. YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Herkese afiyet olsun. Çok teşekkür ederim ben.